Bu sorudaki bileşikler gibi yanma yanmama soruları karşımıza çıktığı zaman arkadaşlar oksijene bağlı olan elementin e, maksimum yükseltgenme basamağına ulaşıp ulaşmadığı kontrol edilmelidir. Burada karbon, kükürt ve azot elementlerini görüyoruz. E, karbon arkadaşlar bileşiklerinde en fazla artı dört yükseltgenme basamağını, azot artı beş, kükürt ise artı altı yükseltgenme basamağına ulaşabilir. Bunlar maksimum değerler. Peki kontrol edelim. Oksijen burada eksi iki ise karbon nedir? Artı ikidir. Maksimum değere ulaşmış mı? Ulaşmamış. Dolayısıyla bu yanıcıdır arkadaşlar. Karbon monoksit yanıcı. Karbondioksite baktığımız zaman eksi iki yazarsanız artı dörttür. Bakın en yüksek değerliğe ulaşmış. O yüzden yanmaz diyoruz. Kükürt dioksitte oksijen eksi iki ise kükürt artı dört geliyor. Kükürtün artı altıya kadar gitme ihtimali var. Dolayısıyla yanıcıdır. Azot burada arkadaşlar bakın oksijene eksi iki derseniz artı beştir. Zaten en yüksek değerliğine ulaşmış. O zaman yanmaz diyebilirsiniz.